Yapacağı açıklamayı dinleyelim. Lütfen herkes sakin olsun.
Ondan sonra o biriyle sevgili oldu. Sana baktığı gibi ona baktı. Seni sevdiği gibi onu sevdi. Senin elini tuttuğu gibi onun elini tuttu. Değer verdiği gibi ona değer verdi. Her akşam ona iyi geceler dedi. Her sabah ona günaydın dedi. Her gün onu mutlu etti. Onu mutlu ederken aklında hiç sen yoktun. Senin ne yaptığını bilmiyordu. Senin nasıl yerlerde oturduğunu, ne yaptığını hiçbir fikri yoktu. Ama ondan ayrıldı. Sen gene ona gitme diyorsun.
Dokunduğun her yerim acıyor şimdi, gidemezsin ki.